Selamünaleyküm arkadaşlar. Gayet gayet rüzgarlı, soğuk bir pazar günü. Vallahi kuşlarımızı çıkarttık. Yani bu havada kuşları uçurmayacaktım. Ama maalesef kuşlar ürktü ve de korktular. İki tane dumanlı dişimiz kalktı. Şu anda uçuyor. Bakın. Orada tepiniyor bir tanesi, gözüküyor bilmem ama altında da yumurtası var, inşallah iner. Hava çok rüzgarlı çünkü. Bakın. Şuradan. Tam oradan gözüküyor mu bilmem ama atladı. Atladı, rüzgardan giremedi. Valla onlar kalkınca ben de videosunu çekeyim dedim. Ne yapayım? Heh. Bakın arkadaşlar. Kuşlarımızın maşallah bak, sağlıkları yerinde. Gel kızım gel. Gel in in. İn kızım in. Hava çok rüzgarlı arkadaşlar. İn kızım gel. Heh, ben ona inerken öbürkü girmiş. Hadi in kızım in. Maşallah. Abi hava çok rüzgarlı. Bu dişlerin ikisi de yumurtada yatıyordu. Gel gel. Abi kaybolacaklar diye korkuyorum. Çünkü geçenlerde bir tanesi aynı böyle rüzgarlı havada kalktı. Boz dişi. Bozlardan. Yumurtası da vardı. Ama kuşa yazık oldu. Kuş kalktı, rüzgarda kayboldu. Bak bir tanesi geldi. Hadi in in. İndi. Bu daha başlamadı. Ötekisi uçuyor. Abi yabani git. Psst. Abi bu yabanilerden bıktım ya. Psst. Abi bu yabaniler var ya, deli ediyor beni ya. Bakın atladı. Maşallah kızıma. Maşallah. Maşallah. Bakın geliyor. Atlayışa bak. Abi kuş nereden gelecek? Bir yerden atladı ama nereden atladığını görmedim. Gitti. Orada. Uçuyor. Bakın arkadaşlar.
Kuş rüzgardan giremiyordu abi. Çok esiyor. Bakın geldi. Abi kuş rüzgardan giremiyordu. Çünkü çok esiyor ya. İnşallah kaybetmeden indireceğiz bunu. Abi soğuktan da dondum ya. Abi Nisan ayındayız ama çok soğuk. Maşallah kısa kısa geliyor kızıma, bak bak bak. Ulan o atlamak yeter be. O atlama yeter, atlama. Maşallah. Sen Allah'ına kurban be. O atlaması yeter şu kuşun. Abi bakın. Bakın oradan kapattı. Kapattı bak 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 bak. İnşallah rüzgardan girebilir de. Bak bak kapattı kapattı. Hadi hadi takılma rüzgara. Abi kuş rüzgardan giremedi ya. Bak halen de inat ediyor yani gireceğim diye. Abi bak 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 bak. Maşallah benim kızıma. Abi kuş da arkaya gitti ya. İnşallah kaybetmeyiz abi. Çok esiyor. O da bizim göz bebeğimiz. Ha geldi. Hadi kızım. İn ne olursun artık in ya. Abi yarım saatlik bir video da olsa bu videoyu hiç kapatmadan yani bu kuş inene kadar devam edeceğim. Hadi in be kızım. Hadi gel. Maşallah benim kızıma. Daha ne gideceksin? İn işte. Yerde kuşları da gösterelim. Bakın arkadaşlar. Tam nereden atladı bak bak. Abi buluttan atıyor ya. Buluttan ya. Kayboldu. Bakın tam ben kuş atlayamadı giremedim tam ya, yok böyle bir şey. Burnum dibinden girdi ya kümesin kapısının üstünden. Abi kuş kendi sakatlayacak ya. Yok böyle bir atlama. Maşallah. Vay.
Abi kuş yine kayboldu. Şu rüzgar birazcık kesilse. Bakın yine oradan atlamış geliyor bak. Bakın tam çatının üstünde. Bakın. Bakın. Rüzgardan döndü. Abi aşırı derecede esiyor. Gel gel kızım. Bakın oradan kapattı. Bakın kapattı. Gel kızım gel. Of, of. Bakın arkadaşlar güzel kuş ta arkaya attı. Bakın şu anda ben içerideydim. Bak dışarı çıktım nasıl esiyor. Ya bunu da ben kaldırmadım ya. Bu kendi kalktı yerden rüzgardan. Ya yumurtaya kusuyor ya. Çıksın bir taş toprak yesin dedik. Keşke de çıkartmasaydım ya. Hadi kızım bir in be. Oy, şöyle kuşları gösterelim. Arkadaşlar kuşumuz yine kayboldu. Aha geldi. Geldi geldi geldi. Gel kızım gel. Gel gel gel. Ay maşallah. Sen Allah'ına kurban be. Vallahi sen Allah'ına kurban be. Abi. Maşallah kuşumuza. Abi elim ayağım dondu. Kuşumuz yine geldi. Bakın atlayacak. Giremedi. Rüzgardan giremedi bu kez. Abi bu atlayış, bu ses, bu soluk, bu mesafe. Soğuktan konuşamadım da. Of, dondum ben bile dondum vallahi. Bakın kuş geziyor. Bakın bunlar da çıkartıp yayılıyor. Bakalım arkadaşlar kuş şu anda yine bir kayıplarda geldi. Geldi. Gel kızım gel. Gel atla bir in. Bak bak bak. Atlamaya bak. Yine gelemedi abi. Ama bir yerden dalacak. Bakın tam arkamdan geldi.
Vallahi gözüküyor mu bilmiyorum ama kuşumuz ta nereye gitti. Bak. Bak oradan sanki atlayacak. Rüzgara takılmazsa atlayacak, yine rüzgardan giremedi abi. Rüzgar kuşu alıp götürüyor. Sanki şu anda rüzgar birazcık yavaşladı gibi. Gel kızım. Rüzgar yavaşladı, gel in. Abi ne zamandan beri de uçurmuyorduk bunu ya. Yumurta da yatıyor ya. Vallahi kuş gözükene kadar şöyle yerdeki kuşlara bakalım. Bakın. Kuş burada. Bak bak bak. Oradan geliyor ama bu da yabani bir gitti, kuş bir gelsin, bakın geldi. Bak bak bak. Maşallah. Sen Allah'ına kurban be. Ama rüzgar kuşu mahvetti arkadaşlar. Gerçekten rüzgar kuşu mahvetti. Kuş uçacağım diye rüzgarlı havada kendini çok yordu. Vallahi bakın arkadaşlar, kuş tam bizim evin üstünde. Hadi oradan bir atla. Oradan bir atlarsan var ya, ben sana ne diyeyim ya. Abi atladı da ne tarafa gitti bilmiyorum. Rüzgardan bakın. Rüzgardan giremedi. Bak bak. Bak. Dolanıyor. Şimdi kafa üstüne çakılacak. Abi bu kuş kendini sakatlayacak ya. Çünkü çok pis atlıyor. Vallahi. Yok böyle bir atlama ya. Abi bazı arkadaşlar video uzun oldu diye sıkılıp bir iki dakika izliyor ya. O arkadaşlar bu videoyu baştan sona izlemezlerse çok şey kaçıracaklar. Adrenalin dolu bir video. Bak bak bak. Bak kuş nerede? Bak. Bak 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 bak. Gel kızım gel. Aha girdi. Maşallah. Hadi kızım in. Bir kez inecek inşallah. Yok abi yine çekti kendini ya. Abi. Vallahi ben bu dumanlı soyuyla, ben bu dumanlarla, bu bozlarla ya gerçekten büyük konuşmam, kendimi övmeyi sevmem ama yani herkese kafa tutarım abi. Öyle bir iddiam bir şeyim yok. İddiayı sevmem ama kuşlar da oynuyor maşallah.
Bakın dolanıyor. Vallahi şu kuş insin de kümesteki yavruları da göstereceğim. Ama ilk önce hedefimiz şu kuşu indirmek. Bu mu? Yabani mi? Bu yabaniymiş. Abi bizim burada yabani çok. Aha bizim kuş orada geliyor. Oğlum kalkma la. Kalkma. Oo, mükemmel esti. Bana arkadaşlar kuş nasıl kıstı. Of of of. Abi şu kuş bir inse. Başka bir şey istemiyorum ya. Şunun bir inmesi lazım. Hadi kızım gel. Hadi be. Abi yoruldum, bari oturayım şöyle açık ya. Bakın. Kuş yine kıstı. İnşallah bu kez, bu kez. Yok abi. Hadi bir insin ya. Abi rüzgar tam yavaşladı diyoruz. Kuş inecek diyoruz ama rüzgar bir anda hızlanıyor ya. Bakın arkadaşlar, kuş gelmeden size bir de şöyle yeni aletimi göstereyim. Yeni skuterim. Vallahi artık kuşlara gelip gitmek arabayla zor oluyor, trafik oluyor diye böyle bir scooter aldım. Gayet de memnunum. Ya gayet de güzel bugün. Yani kuşlarıma gayet de güzelce geldim. Benim kuşlarla yani kümesin olduğu yerle benim kendi evimle arası 7 kilometre. Yani 7 kilometre gayet düzgün bir şekilde gelebildim yani. Oo. Bakın kuşumuz uçuyor halen. Ama kuş bayağı bir yordu kendini abi. Bakın yükseldi. Abi kuşu rüzgar çok yordu. Bakın. Kıstı. Zaten oradan girmiyor da yukarıdan atlıyor da. Gel gel kızım gel. Gel. Oradan geleceğini pek sanmıyorum. Yukarıdan giriyor çünkü.
Aha. Abi şu yabanilerden bıktım ya. Kuş tam gevrek yabani kuşun önüne geçiyor. Gel kızım gel. Gel artık iyice sıkıştı gel. Rüzgar da yavaşladı gibi sanki. O ama bayağı yavaşlamamış. Tam da yavaşlamamış ama tam o şöyle ben gidecektim. Hadi bir git. Hadi be kızım bir in be. Aha. Tam oradan atladı da. Ne tarafa gitti? Oo, tam kümesin dibinden girdi. Maşallah. Maşallah kızım sen neymişsin ya? Aha geliyor. Aman aman kalkma bile sen in. Bak, bak, o yok artık. Maşallah. Abi ta nereden girdi ya? Yok böyle bir şey ya. Vallahi abi bu videoyu izleyenler bunu kaçırırsa çok şey kaybedecek ya. Bak bak bak. Yine aynısını yaptı. Maşallah. Hadi kızım in. Aa, bu kez inşallah inecek. İn hadi in. Hadi in. Heh. Bu da iniş olsun. Bakın kuş hedefine de tam hedefine de indi. Bakın size yani uçumundan inmesine kadar yani çekebildiğimi çektim. Yani bizim kuşlar da öyle gidip sağa atma sola atma yok. Bakın arkadaşlar. Ama ne zamandan beri uçma yok. Kuş iyi yordu kendini. Bir de rüzgar kuşu çok duman etti ya. Vallahi sıkıntı yaptı kuşa. Oğlum bir git de kuş kendini bir dinlendirsin ya. Bir git. Koca oğlan. Maşallah. Hava kendine geldi gibi. Artık da yavrular uçuralım olmadı. Arkadaşlar videoyu uzatıyoruz uzatıyoruz ama izleyin izlesin, izlemeyin izlemesin. Abi bunun yavrusu mu çıktı, yumurtası mı?
Aa, şok olacağımız bir şey. Abi bozkirli dişi yavruları besliyor. Abi bu yavrular bunun değil ki, bu yumurta da yatıyordu. Hay maşallah kızıma ya. Abi daha bugün bu videoda daha neler göreceğiz ya. Bozkirli dişi küçük yavruları besliyor ya maşallah. Helal olsun ya. Arkadaşlar bakın, bu yavruların anası bu değil. Ama gelmiş burada yavruları besliyor. Vallahi helal olsun. Böyle kuşa bayılıyorum ya. Kendi yavrusu olmayıp başka kuşların yavrusunu besliyor ya. Yani gerçekten bayılıyorum ya. Maşallah. Ya bunun yumurtaları da var da. Bu yumurtalar galiba çıkmayacak mı? Ne yapacak? O yüzden yavruları besliyor, anlamadım. Dumanı da yatıyor. Bu da gelmiş. Burada altında iki tane yavru var. Yavruların üstünde yatıyor. Burada da iki tane yavru var. Valla bunun yavrusu mu çıktı? Hala yumurta mı onu bilmiyorum. Aa, burada da bir tane yavru var. Alaya benziyor. Maşallah kızıma. Burada da gaz var bir tane. Kirli. Arkadaşlar neyse. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Gerçekten çok uzun mükemmel bir video oldu. Yani videoda kuş uçumu yok. Yani kuşları gösterme var. Yani yavruları gösterdik. Analar değil başka bir dişi yavruları kusuyor, onu gösterdik. Artık şu videoya da bir beğeni, bir abone olun artık ya. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.